Olimpiyatlarda artık sona geldik. Öncelikle ben tüm sporcularımıza, 108 sporcuyla biliyorsunuz buraya katıldık. 58 erkek, 50 kadın sporcu. Ve bu anlamda hakikaten her biri gönlünü, yüreğini ortaya koydu. Heyecanıyla, alın terleriyle gayret gösterdiler. Ben her birini tebrik ediyorum. Tabii ki spor bir mücadele ve o mücadelenin sonunda ipi en önde göğüsleyen şampiyon oluyor. Ve hem altın madalya, hem gümüş madalya, hem de bronz madalya her birinden sporcularımız farklı farklı branşlarda kazandılar. Tabii ki madalya kazanan tüm sporcularımızı tebrik ediyorum. Bu bir süreç ve bir yılda, efendim iki yılda birdenbire olan bir şey değil. O yüzden bu uzun bir süreç ve özveri istiyor. İnanmak gerekiyor ve sabırla, azimle, özveriyle o yolda yürümek gerekiyor. Madalya alan sporcularımız bu anlamda hakikaten bunu başardılar ve hakikaten bu olimpiyatta ilkleri yaşadık. Pek çok branşta yeni bir takım tohumların hakikaten yeşerdiğini gördük. O da ayrı bir mutluluk vesilesi bizler için. Ve tabii yürüyecek daha çok yolumuz var. Türkiye genç bir ülke ve gençliği hakikaten potansiyeli itibariyle çok yetenekli bir gençlik. İşte o yetenekleri birer birer bulup çıkarmaya, onları desteklemeye, onlarla birlikte bu yolu yürümeye devam edeceğiz. Ülkemiz spor noktasında çok ciddi aşamalar kaydetti. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her alanda olduğu gibi spordaki altyapımızı hem tesisleşmeyle ilgili olsun, hem insan kaynağıyla ilgili olsun çok farklı noktalara taşıdık. Ve inanıyorum ki bu çalışmalar bu olimpiyatlarda da görüldüğü gibi meyvelerini vermeye başladı ve daha çok başarıları inşallah en güzel şekliyle yine sporcularımız bize yaşatacaklar. Tabii biz hep şunu ifade ediyoruz. Spor birkaç branştan ibaret değildir diyoruz. Ve onun ne kadar gerçek olduğunu, onu sözde bir yaklaşım değil, hakikaten bizim özümüzü ortaya koyan bir ifade olduğunu bu olimpiyatlarda gördük. Atletizmden modern pentatlona, atıcılıktan okçuluğa, okçuluktan yüzmeye, tekvandodan karate, Ve bugün başarımız boks. Boksa kadar. Açıkçası her branşta sporcularımızın o güçlü yürüyüşünü görüyoruz. Kadın odaklı spor diyoruz. Kadın sporunun hakikaten kadınların bu anlamdaki varlığının ne kadar güçlü olduğunu ve bu yürüyüşün de hakikaten çok ciddi bir şekilde daha yukarılara doğru ilerlediğini gördük. Gerek voleybolcularımız, filenin sultanları, her maçları ayrı bir heyecan. Her maçlarında yanlarında oldu. Ve o heyecanı, o inanmışlığı, o gücü gördük. Ve tabii Güney Kore maçı belki bir talihsizlik oldu. Ama ben inanıyorum ki voleybol takımımız, kadın voleybol takımımız olimpiyat şampiyonu olma noktasında bence en iddialı adaylardan biriydi. Ve bununla birlikte tabii bugün yaşadığımız sevinç. Busenaz Sürmeneli'nin öncelikle bu anlamdaki madalyası, altın madalyası bizler için apayrı bir gurur oldu. Ben kendisini tebrik ediyorum. Ailesini, hocasını, Trabzonspor Kulübü'nü tebrik ediyorum. Ve inanıyorum ki bu yolda nice sporcularımız yetişecekler. Ve yine Busenaz Çakıroğlu. İki Busenaz'ımız da zirveye oynadılar. Her ikisi de alnın teriyle, inançla gayret gösterdiler. Busenaz Çakıroğlu'nu tebrik ediyorum. Bize gümüş madalyayı getirdi. Ve onun da tabii ki ailesini, teknik ekibi, hocasını ve Fenerbahçe Spor Kulübü'nü tebrik ediyorum. Sporcularımız aileleriyle, aileler bu anlamda hakikaten çok önemli bir özveri ortaya koyuyorlar. Anneler, babalar bu anlamda hakikaten bu işin en önemli mimarları. Onları tebrik ediyorum. Kulüpler bu çerçevede, sporcusunu buraya gönderen kulüplerimiz, sporcusu başarı kazanan kulüplerimiz, her biri bizler için birer iftihar vesilesi. Her birini tebrik ediyorum. Tabii ki biz bir aileyiz. 84 milyon yüreklerimiz bir çarpıyor. Ve bu zorlu süreçte, yangınların olduğu süreçte, sporcularımızın buradan Türkiye'mize göndermiş olduğu her güzel haber ülkemize çok güzel yankılandı. Ve birer bu anlamda müjde olarak, birer sevinç olarak sporcularımızın buradan Türkiye'mize yolladıkları başarıları, o başarı öyküleri ayrı bir heyecan oluşturdu. Bizim milletimiz hakikaten sevincin, mutluluğun en güzeline layık bir millet. Ve inanıyorum ki önümüzdeki süreçte gençlerimiz, sporcularımız her alandaki başarılarıyla bu aziz milleti mutlu etmeye devam edecekler. Ve tabii ki bu çerçevede bizlere hakikaten her zamanki gibi en güzel şekilde, en güçlü şekilde destek olan Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Onun desteği, onun motivasyonu Her zaman olduğu gibi bu olimpiyat sürecinde de bizler için ayrı bir güç, ayrı bir enerji kaynağıydı. İnşallah millet olarak bu mutlulukları her daim daha güçlü şekilde yaşamayı temenni ediyorum.